Giyim tarzın için örnek aldığın biri var mı?
Eskiden vardı ama şu an yok. Eskiden Justin Timberlake'i çok beğenirdim bu konuda ama şu an yok.
Hayata bakışını anlatan en sevdiğin söz nedir?
Kimseye güvenme. Gerçekten öyle ama kimseye güvenmemek. Yani çünkü benim için çok önemli. Ne zaman birine <laughs> güvensem hep bir problem yaşadığım için hayatta. O yüzden kimseye güvenmemek benim için en önemli sözlerden, en anlamlı sözlerden bir tanesi hatta.
İşbirliği yapmak istediğin bir D J, prodüktör ya da sanatçı var mı?
İşbirliği yapmak istediğim, aslında Sezen Aksu'nun aranjesini yapmak çok isterdim. Çünkü çocukluğumdan beri Sezen Aksu ve Kayahan hayranıyım. O yüzden e, hep çocukluğumdan beri benim içimde ukdedir bir Sezen Aksu şarkısının aranjesini yapmak. Benim için çok büyük bir anı olacaktır hayatımda.
Sevginin tanımı sence nedir?
Bence şimdi çok tezat olacak. Güvenmektir diyeceğim. Ama çok fazla insanlara güvenmeyi de sevmiyorum. Bilemedim ya. Bu konuyu, bu, bunun açıklamasını yapamam herhalde yani.
Bir insanda en çok neye dikkat edersin?
Konuşmasına e, ve yalan söylememesine çok dikkat ederim. Özellikle arkadaş olacaksam e, çok sınarım böyle. Acaba yalan söylüyor mu, söylemiyor mu diye. Gerçekten çok. Giyimine, kıyafetine, işte tarzına, saçına, başına asla dikkat etmem. Benim için hiç önemi yok. Sonuçta bir insan nasıl yaşamak isterse, nasıl giyinmek gerekirse giyinebilir. Ama özellikle yalan söylememesine çok dikkat ederim. Çok sınarım. E, hatta oyunlar da oynarım. Gerçekten onu hayatıma alacaksam bir arkadaş olarak oyunlar da oynarım. Bakalım yalan söylüyor mu, söylemiyor mu diye. Çünkü hayatım boyunca yalandan gerçekten çok nefret ediyorum. Çünkü o kadar çok yalan söyleyen insanlar var ki.
Hakkında yanlış bilinen bir şey var mı?
Çok havalı diyorlar. Çok egolu, çok havalı diyorlar. Yani ve hani hakikaten yıllardır en çok rahatsız olduğum şey hep de şunu diyorum. Ya beni tanımadan, bilmeden, oturup benimle birlikte konuşmadan buna nasıl karar verebiliyorsun? Hani televizyondan bakar, sonuçta orada bir klip var. Ya da oynadığımız bir proje, orada bir şeyi canlandırıyorsun. Yan yana birinin oturmadan buna karar veremezsin diyorum. Ama dışarıdan bakıldığında ya sen çok havalısın, çok egolusun diyorlar. Ama hiç öyle biri olmadığımı tanıştıktan sonra anlayabiliyorlar. Bundan birazcık rahatsız duyuyorum yani, rahatsız oluyorum.
Yeni yıldan beklentin nedir?
Vallahi yeni yılda öncelikle ekonominin düzelmesini istiyorum. İkincisi e, ya şu lanet pandemiden <laughs> kurtulmak, yani dünya genelinde bir kurtulmak istiyorum. Çünkü yani her şeyimizi kilitledi artık, yani bütün dünyamızı kilitledi. Ya üretirken bile, söz yazarken bile <laughs> aklıma pandemi geldiği zaman melankoliye bağlıyorum. Ya ondan çıkmak istiyorum artık yani. Çünkü her an aman kapandık, kapanacak, insanlara şarkılarımı söyleyemeyeceğim, yine bir şeyler olacak, bir şeyler olacak diye deliriyorum. O yüzden bunlardan kurtulmak istiyorum.
Müzisyen olmasaydın hangi mesleği seçerdin?
İnşaatla ilgilenebilirdim, mimar olabilirdim ya da müteahhit olabilirdim. Çünkü inşaat sektörünü çok seviyorum. Bunu yapabilirdim.
Paranı en çok neye harcarsın?
Kişisel olarak baktığım zaman Arabaya yani ve hayvanlara, sokak hayvanlarına. Şöyle söyleyeyim, yani yüz lira kazanıyorsam emin olun ki yetmiş lirasını hayvanlara, zaten çok fazla hayvanım var. Evimde de çok fazla hayvanım var. Dünya kadar hayvan besliyor diyebilirim yani. Sadece kediden köpekten bahsetmiyorum. Genelde hep sokak hayvanlarına harcarım yani. Kazandığım parasının yarısından fazlasını sokak hayvanlarına adamışımdır kendimi yani, öyle diyebilirim.
Tek mi yoksa birileriyle mi seyahat etmeyi seversin?
Tek başıma kalmayı çok sevmiyorum ya. Yani o yüzden muhakkak sevdiğim insanlarla birlikte olmayı, onlarla birlikte tatil yapmayı, beraber seyahat etmeyi çok seviyorum. Tek başıma ı-ı, çok sıkılabilirim yani. Ben biraz çenesi de düşüğüm ya, konuşmam lazım, <laughs> birileriyle muhabbet etmem lazım, bir şeyler yapmam lazım. O yüzden tek başıma çok zor olur.